Merhaba arkadaşlar, ben Bünyamin. Bugün sizinle birlikte Block Çıkmalar oynayacağız ama bu Block Çıkmalar farklı. Yani animasyonları farklı. Yolları da farklı. Ne bileyim işte karakterleri de birazcık farklı. Normalde bu oyun Play Store'da bulunmuyor. Ama ben bu Apitodi denilen yerden şey yaptım. Bu oyunu direkt yükleyebilirsiniz. Yani güvenlidir diyor çünkü yanında. Güvenli olduğu için direkt yükleyebilirsiniz buradan. Roblox'u da buradan yükleyebilirsiniz ama Roblox'u yüklerken biraz dikkatli olmanızı tercih ederim. Ben sildim Roblox'u çünkü 0 GB falan oldu. Neyse, şimdi sizinle birlikte bu oyunu oynayacağız. Tamam. Evet, bakın. Normalde biliyorsunuz ki burada evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Bakın mesela şu kırmızı tişörtlü de yoktu. Şu sarı da yoktu. Şu siyah baykuş da yoktu. Bakın arkada falan bir karakter var. Bakın ilk önce burada bakın Bolo var. Bu normal karakter ama burada Duber var. Normalde burada Gladys vardı. Buraya Dubai koymuşlar. Bu ne lan? Adama atletli yapmışlar. Neyse. Oğlum hemen Dubai'ye başlayalım. Bu ne? Ha, falan filan işte bunlara geç. Şimdi buradaki kişilerimiz müzik falan yapıyor. Oradakiler oturuyor. Tamam, biz buradayız. Skip diyelim. Blueberry ben poop. O ne demek lan? Neyse şöyle bak. Ha pardon, bu B'ye bastığımda zıplamaymış. A'ya basman gerekiyor. Burada konsol oyununa benziyor sanki. Gel lan. Allah. Orada karakterler de yoktu. Yanlış hatırlamıyorsam. Kutu. Hoppa. Evet, bu kutuları kırıyorduk. Ama kutulu o vardı. Ben bu kutulu vardı. Gel lan. Zıpla. Arkadan alış. Tipe bak. Tipsiz. Neyse. Lan gene mi siz? Sizin var ya ağzı. Aha, level atladık. Lan o ne lan? Tövbe bismillah. Dayı sen kimsin? Ayı mısın? Nesin sen? Gel lan. Oğlum ayı falan dedi. Bu direkt iki vuruş öldü ya lan. Gel lan. Aa! Paralar paralar. Aha, aha. Lan. Oğlum bu tarla bölümündeki karakter değil mi? İlk bölüme getirmişler bunu. Ne yapıyorsun lan? O şekil şükür hareketler ne? Vallahi bir koydum. Uf. Allah! Ne yapıyor lan?
Tövbe bismillah. Oğlum bu eskisinden daha güçlü. Lan bu ne? Yürü git. Vallahi bir koydum mu şöyle. Gel lan. Oy. Görmedim. <laughs> Alarma bakıyordum, görmedim. Allah. Çatto. Ne yapıyorsun lan? Zıpla. Allah belanı versin. Şimdi senin ağzını. Gel lan. İşte bu. Tamam, ilk bölümden zaten kolaydı. Bu ne lan oğlum eski. Ben bunu ilk oynadım daha çok veriyordu. Bu daha az. Kazandık. Ha? Oo, bak, bak şurada da bir karakter var. Bakın normalde gerçeğinde böyle yanında bir karakter yoktu. Ama bitirmiş, bak. Bak mesela kapı da yoktu. Kapı da getirmişler. Neyse buraya girelim. Bandit Wars mu? Bandit Wars ne? Bu ne? Allah! Ne yapıyorsun lan? Sen ağzını kırın. Bu kim? Cüce! Gidin lan. Oğlum kargalar. Oğlum kuşlar da değişmiş. Karga olmuşlar. Ne yapıyor lan o karga? Sen masum musun? Tamam masummuş. Gel lan. Ama yeni özellik. Ulti. Oğlum direkten de ulti gelmezsin ya. Aa, kılıç. Wow! Kılıcımız aldı. Kılıca bak. Ya, Allah ben tuttu beni. Cüce yürü git lan. Yağmur yağıyor. Ne yapıyor? Hayır. Bıçak fırlatıyorlar. Kaç. İşte geliyor. Özel hareket. Ama bunlar tutmasa gelecek hareket. Bu kim? Aa bak bu da üçüncüsünde var. Gel lan. Uf, bunun ultisi burada daha iyi. Vah! Oğlum adama yarı canı gitti lan. Bu kadar mı güçlü bu ulti? Gel lan. Ha bu galiba ezik olan. Evet. Çünkü normal olanında iki tane geliyordu. Bu galiba iki tanesinde mi? Domuz. Ulan domuz eti yemek günah. Günah yiyorlar. Neyse. Bu ne lan? Oğlum fotoğraf eklemişler buraya. Yuh, böyle bir şey yoktu. Ne çirkin bir hayvansın ya. <laughs> Oğlum burada yakışıklık ya. Burada resmen tipsiz olmuş. Fotoğrafa bak.
Tatlı mı tatlı bir Dubai. Gel lan, benim artık kılıcım var. Bıçağı görmedim. Yemin ediyorum bıçağı görmedim. Ben buradan mı çıkacağım? Gel lan bıçak. Bana vurmanın cezasını ödedin. Merhaba kuşlar. Vah! Ulan lan! Sırat köprüsü gibi gidiyor lan bunu. Bekle bekle geleceğim. Oğlum bu beyazlıklar ne ya? Etimizi de yedik. Oh! Ziyafet çekiyoruz valla. Aa, bırak beni. Sana valla bir koydum ha. İşte bu. Gel lan. Arkadaşlar bu arada devam etmeden önce size bir şey sormak istiyorum. Ben sizden dünkü videoda 30 like istemişim. Siz gitmişsiniz 30 like değil. Siz bildiğiniz bize 80 like getirmişsiniz. 80 like'ınızı öpeyim. Yemin ediyorum. Diyorum. Eğer bu videoya da bir 40 like atarsanız sevinirim. Oha! Bu ne lan? Oğlum burada daha ucuz olur dedim mi? Oğlum 2000 istiyor. 2000, 4000, 4000, 4000, 2000, 6000, 4000, 20.000. Oğlum bu ne? İlk başta da 300 mü? 300 ne bileyim 500 falan veriyordu. Bu ne? 20.000 falan veriyor. Yuh ya. Oyunun yapımcısı birazcık şey yapmış, zorluk yapmış galiba. Lan bırak beni. Yeni kılıç alacağız daha. Et ver bana. Et ver bana. Oo, iki tane. İki combo. Whee! İşte geliyor seni. Sen nesin lan? Köpek. At derim mesela mı? Atmışsın lan sen. Sen at değilsin. Köpeksin sen. Oğlum gözlerim özler çık. İki ahmen. İki A. Lan iki ahmen dedim. İkisi gel lan. Sen kimsin? Kurt olduğuna bakma. Gel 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 küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. Vallahi senin ağzını kırarım. Göze bak. Ata bak. Ata ağızlı. Allah. Gel lan. Aa! Seni var ya sürüm sürüm yapacağım seni. Gel lan. Ne oluyoruz lan? Adam ısırıyor. Isırma. Lan yürü git. Gel lan. Hop. Aa! Lan ne yapıyorsun? Çok zor. Yapamıyorum. Dur az kaldı az kaldı. Oğlum yukarıdan bıçak fırlatıyor. Her tarafa bıçaklı koymuşlar ya. Aha, öldü.
Ne oldu? Oha! Bir dakika, elmas verdi. Oha, adam paramparça oldu lan. Sürümü sürüm edeceğim deyince paramparça ettim adamı. Sana fazla güçlüyüm. Ninna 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 nis ninna. Oo, kapı açıldı. Abi bir dakika, buraya gidebiliyoruz. Solucanı mı yapsak yoksa gemiyle mi? Ne oldu? Bence ilk önce solucanı yapalım çünkü burada yoktu. Evet. Bakalım solucan nasıl bir solucanmış. Hep birlikte göreceğiz. Nere? Oha! Direkt giriş animasyonu yapmışlar ya lan. Sevdim oyunu. Oha! Eskiden ben diyordum ki lan bu çöptür lan diyordum. O zamanlarda Play Store'da yükleniyordu. Ben hiç yüklememiştim. Oysa ki bir bakmışım. Oha! 10 numara 5 yıldız bir şey çıktı. Evet. Yalnız burada hayalet varmış lan. Bunları vurabiliyor. Ha yok, vuramıyoruz. Hayalet lan bunlar. Kendine gel pembe kırmızı. Allah Allah, hayır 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 hayır. Yürü git lan, lan sen nesin lan? Oğlum bunlar ne? Vuruluyor mu? Hayır vurulmuyor. Oğlum balık balık baklava. Lan geliyor. Gelme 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 gelme. <laughs> Ya size vuramıyor muyum? Kaç. Kaç kaç. Lan yine mi siz? Siz kimsiniz oğlum? Bu çok zormuş lan. Eskisinden daha zor. Diğeri en azından birazcık daha kolaydı. Bu ne? Aha. Bu ne? Oha. Ne oldu lan? Tekme özelliği. Bu ne? Artı geldi. Ha, bu artıya bastığımızda beraber saldırıyorlar. Hemen gidelim. Bak. Gel lan. Hop, paralar şöhret. Allah! Gene oha, sen nesin lan? Kuru kafa. Bir git. Süper. Dur. Süper tek. Süper tekme. Ne oldu? Kolaysa yakala. Yeah. Lan. Kayalar mayalar. Allah. Dur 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 dur. Oğlum küçükleri zıplamıyor. Büyükleri zıplıyor. Lan. Lan. Git. Koca kaya geliyor. Herkes kaçsın. Oğlum bu neymiş? Yeni çirkin bir hayvan. Burayı gösteriyor. Oha! Solucan. Oha! O bu tatlı lan. Oğlum şirinmiş biraz. <laughs> Tatlı yapmışlar lan girişini. Sanki ben Pikachu gibi. Dinden dinden din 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 din. Tatlı diri biri biri diri bim bam bim bam bim bam bam. Sanki o şarkıyı söylüyor da çıkıyor gibi.
Ama bu hiç olmadı ama. Sana o kadar tatlı dedik değil mi? Gel lan. Buna vurabiliyor musun? Gel lan solucan. Senin ağzını kıracağım. Ölmüyor. Ölsene. Umuna. Geldim. Ama bak bu hiç olmadı. Gel lan. Gel gel gel. Uçak bölümünde de bu vardı karakter, hatırladım. Ama şimdi uçaksız savaşıyoruz. Gel lan. Vuramıyorsun değil mi? Adam vurdu ya lan. Oğlum bu daha çok zor yapmışlar burada. Üstüme atla bakayım. Ha atla bak. Baksana beni dinlemiyor. Bence en zoru buydu ya. Neyse. Öldün mü? Patlıyor hadi. Diyor resmen. Bling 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 bling. Evet. Güle güle dostum. Seni sevdim. Güzel. Buraya da yaptık. Hiç kaybetmedik lan. Şimdi sıra bu gemi alanında. Evet. Orada 2900 şeyimiz olmuş. 3000'lik bir şey var mı? Yokmuş. O zaman hemen... Bu ne lan? Tavuk var burada. Neyse. Hemen buradan... Buradan bir kılıç aldım. Takılıyor mu? Takılıyor. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan? Konuşuyor lan bu. Ama sen mi dinleyeceğiz 2 saat? Aa, görmedim. Yeminle billah görmedim. Aa götürüyor. Aa. Goblinler. Oha kaç tanesiniz? Lan oğlum hepinizi nasıl öldüreyim bir anda? Üçlü combo yaptım. Nin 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 nin. Oha oklu var. Gel lan. Keserim öyle. Allah lan. Yürü git. Yürü gidin lan. Zıpla. Savaş. Kimse var mı lan? Ha geliyor. Gel lan buraya kurtçuk. Gel gel gel. Goblinler saldırıyor. Gel lan. Oh güzel, okçuyu da öldürdük. Var mı lan başka baba boyun? Allah belanı versin.
Adam havalı giriş yaptı ya lan. Havalı giriş yapan buz. Allah belanı versin, yanlış yerden fırlattı. Gelin lan. Allah. Bindirim bindirim bindirim. Saldır. Vurma. Eğilmiyor. Evet. Devam. Gel vur. Gel hadi. Öl.
15 oyna dedim ya.